Bandırmadan komşumuzdu Şule kızım. Hemen yakınımda otururlardı. Kocası çalışır, didinir, evine bakardı. Şulecik de bebeğini gül gibi büyütürdü.
Gel bakayım. Aferin.
Aşkım baksana bir.
Ha.
Yamuk mu oldu bu?
Yo güzel oldu aşkım.
Emin misin? Bana yamuk gibi geldi ama.
Yo vallahi güzel. Oh.
Polis tutuklanan anne A Y'nin üç yaşındaki kızı N Y'yi yere çarpmak suretiyle öldürdüğü şüphesi üzerinde duruyor. N Y'nin cesedinde yapılan ilk incelemeye göre tarihsiz çocuğun fiziksel olarak yaş ortalamasından oldukça geride ve sadece beş kilo olduğu tespit edildi.
Üç yaşında çocuk Melek'le aynı kiloda. Şuraya bak ya.
Ay şunu kapatır mısın? İzleyemeyeceğim. Çok kötü oluyorum.
Hayır, normal bir insan evladına bunu nasıl yapar ya?
Yapmaz. Normal değil ki. Normal insan değil bu. İnsan değil bu. Değil mi anneciğim? Çok iyi bakacağım sana. Hiç bırakmayacağım elini böyle ömrüm boyunca. Ay. Aşkım.
Asıl ben size iyi bakacağım. Hiçbir şeyiniz eksik olmayacak. Üç beş ne artarsa koyuyorum kenara biliyorsun.
Çok yoruluyorsun ama.
Ben halimden memnunum. Kenarda paramız olsun. İkimizin de kimsesi yok. Birbirimizden başka.
Bir de kızımızdan başka.
Bir de kızımızdan. Bir de kızımızdan başka.
Değil mi kızım? Babamız çalışacak, eve para getirecek. Ben de çok güzel mamalar yapacağım değil mi anneciğim? Ha? Sütümüzü içeceğiz, dondurma içeceğiz.
Tabii dondurma içilecek bir şey değildir değil mi Şule?
Erince içecek oluyor ama. Hem ben öyle seviyorum biliyorsun. Erimiş dondurma. Değil mi Melek? Güzel anneciğim benim. Tatlı anneciğim benim. Şimdi eve gideceğiz. Sıcak sıcak yemek yapacağız. Babamız gelecek. Aa, baba duymuş bizi, bak arıyor. Baba duymuş bizi. Alo aşkım. Evet ben eşiyim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim. Tenzilel azizir rahim. Litunzira kavmen ma unzira âbâuhum fehum gâfilûn. Lekad hakkal kavlu alâ ekserihim fehum lâ yu'minûn.
İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye ilel ezgâni fehum mukmahun. Ve cealna min beyne eydihim.
Geçmiş olsun kızım. Sağ ol. Sağ ol abla.
Ah, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Zehra ablacığım.
Ah canım benim.
Sana bir hediyem var.
Ah. Ay ne bu?
İçimden geldi.
Ay canım benim. Bir bakayım.
Bakalım beğenecek misin?
Ay bu ne şimdi? Ne zahmet ettin yavrum.
Senin bizim için yaptıklarının yanında nedir ki?
Güzel. Ay teşekkür.
Al.
Bu ne hal?
Yok bir şey ya. Önemli bir şey değil.
Ay, nasıl önemli değil, elin sarılı.
Sarılı evet. Fabrikada ufak bir iş kazası oldu. Geçer ama.
Ah kızım, kaç kere söyledim sana. Kadına göre iş değil o fabrikada çalışmak.
Ne yapayım Zehra abla? Başka işim var. Allah aşkına. Bizimki uyandı mı?
Çoktan. Hadi bakalım.
Ay bakacağım. Oh, Melek! Canım! Yumuş. Sonra kral Melek'e demiş ki... Eğer demiş bu zindandan kurtulmak istiyorsan demiş, bu dolmayı ye demiş. Melek de yemiş. Aç bakalım ağzını. Aferin sana. Aferin sana güzel kızım benim. Babam bize cennetten bakıp ne diyor biliyor musun? Aferin benim melek kızıma. Annesini hiç üzmüyor diyor.